Bir de faz kaymasının menzilini de arttırdığı için o da bayağı etki ediyor. Dediğim gibi eğer elinizde buna daha çok yakışan karakterleriniz varsa onlarla birlikte kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi muazzam hareket hızını göstermiş olduk. Böyle haritayı 2 dakikada her yerini <laughs> açabilirsiniz bu taktikle. Kaykaydan daha hızlı arkadaşlar. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yepyeni bir Fortnite SW4 videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar oyunun ciddi anlamda en hızlı karakterini göstereceğim. Normalde oyunun en hızlı karakteri arkadaşlar bir ninja olması lazım ama değil. İstihbarat gözcüsü Eagle Eye. Faz kaymasını kullandıktan sonra arkadaşlar hem mesafesini arttırıyor hem de kullandıktan sonra 3 saniyeliğini fazladan %140 hareket hızı kazandırıyor. Aynı şekilde buradan %12,5, buradan da geceleri %25 hareket hızı kazanıyoruz. Bunlar da birazcık yapı kasalım, yük biriktirelim diye yaptığım pasifler. Eğer sizin bildiğiniz hareket hızı veren başka bir karakter varsa kullanabilirsiniz, kombinleyebilirsiniz. Mutlu yıllar pasifi olması lazım arkadaşlar. Çünkü faz kaymasının süresini %40 kısaltıyor. Muazzam oluyor. Gerçekten çok güzel. Şimdi fazla uzatmadan bu karakterle gireceğim arkadaşlar. Fakat şöyle de bir şey var. Bu karakterle gireceğim ama arkadaşlar elimde hız baronu olacak. Hız baronunu da şu şekilde göstereyim. Biliyorsunuz baron şu ve üzerine en çok hareket hızı basılan yakın dövüş şeması arkadaşlar. Buna hız baronu diyoruz. Normal baron ama normal baron olması için buradan avantajlarını kritik hasar, kritik dayanıklılığı yapardık. Ya da zırh baronu olması için buna zırh basarız, buna zırh basarız, buna da zırh basarız. 3 tane 40 zırh ekleyip karakteri ölümsüz yapabiliyoruz. Ama bu hareket hızı var. Bu hız baronu arkadaşlar. Bazen yayınlarımda dağıtıyorum hatta. Hadi bakalım buna girelim, bir deneyelim. Acaba ne kadar hızlıyız? Zor bir haritaya girmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle normal 9 yıldırımlık çok kolay bir haritaya gireceğim. Sadece hızımızı göstereceğiz zaten. Yaratık kesmeye gerek yok. Bu arada grup daveti atan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Fakat videoda olduğum için gelemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videodan sonra bu hero'nun nasıl alındığını da göstereceğim. Kahraman işe alma fişine ihtiyacınız yok bu hero'yu almak için. Şöyle görmüş olduğunuz gibi baronu üretelim mi? Üretemiyoruz. Neden? Çünkü oksitlenmişimiz yok. Sen ne veriyorsun? Sen oksitlenmiş veriyorsun. Güzel. Birazcık tuzak parçaladım. Şurayı da boşaltalım. Şimdi arkadaşlar böyle normal gözüküyor. Elimize hız baronunu aldık. Bir tane bunu bastık. 3 saniye hareket hızı bastıktan sonra bütün haritayı muazzam hızlı bir şekilde gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta o kadar hızlıyız ki ara ara oyun kasıyor. Yani oyun bu hıza engel olamıyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi gerçekten sınırsız yani. Bakın bir tanesi doluyor mesela. Attım.
Gerçekten muazzam bir hareket hızı. Oyunun kesinlikle en hızlı karakteri arkadaşlar. Bakın 3 tane yükümüz var. Bir tane bastım. 3 saniye geçti. Bir tane daha bastım. Hemen şuraya yapı yapalım. Bir tane daha bastım. Abi çok hızlı gerçekten. Çok güzel ya. Bütün karakteri bu şekilde dolanmak. Arkadaşlar bu arada arkaya koyduğum sismik darbe pasifi biliyorsunuz Battle Breakers videosundan alınıyor. Battle Breakers videosu demişim. Oyunundan alınıyor. Onun da videosunu çekmiştim zaten. Bu karakter ne işe yarıyor? Şu an çok düşük bir haritadayız ama arkadaşlar muazzam bir sismik darbe hasarı var. Bir de stun atıyor. Yani bunlar çok kolay olmasa stun atıyor bunlara. O yüzden bayağı güzel. Zaten çok yüksek bir damage'i var. %100 tek atıyor yani tek atmama gibi bir ihtimali. En yüksek haritada da olsak tek atıyor. Smasher harici çoğu şeye tek atıyor arkadaşlar. Enerji vuruyor bir de. Bir de faz kaymasının menzilini de arttırdığı için o da bayağı etki ediyor. Dediğim gibi eğer elinizde buna daha çok yakışan karakterleriniz varsa onlarla birlikte kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi muazzam hareket hızını göstermiş olduk. Böyle haritayı 2 dakikada her yerini <laughs> açabilirsiniz bu taktikle. Kaykay'dan daha hızlı arkadaşlar. İnanır mısınız bilmiyorum. Arkadaşımızla yarış yaptık dün. Musa vardı. Secret Maka vardı. Bir de Oğuz vardı. Onlara da buradan selam göndereyim. Onlarla dedim ki arkadaşlar bunu denedim dün. Dedim siz kaykayla gelin, ben bununla geleceğim. Geçemiyorlar. Yani imkansız bunu geçmek. Bakın şöyle bir yolda sürekli basabiliyorsunuz bir de. Muazzam bir şey gerçekten. Ya sürekli doluyor. Hatta dolmasını bekleyin. 5 saniyede bir doluyor. Bakın sağ alt kısma bakın. Attım 5 saniye arkadaşlar. Ve hareket hızı bize 3 saniye veriyor. Yani geri kalan 2 saniye sadece hızlı değiliz. Ki yapılacak belli başlı taktiklerle de onu da arttırabiliriz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar oyunun en hızlı karakterini gösterdim size. Bu karakteri şimdi nereden alacağınızı göstereceğim. Ondan sonra da videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Çok kolay bir yerden alınıyor gerçekten. Şöyle son olarak birazcık dünyanın dışına mı gitsek? Arkadaşlar cephaneliğe geliyoruz. Koleksiyon kitabı diyoruz. Buradan izcileri seçiyoruz ve istihbarat gözcüsü Eagle Eye burada. Bunu alabilirsiniz. Paranız yoksa bunu almaya da bilirsiniz. Yani şunu da alabilirsiniz. Mesela bunu almak ne istiyor? Yuvadan çıkar. Bunu papel taktığım için papel istiyor. Kahraman takımına kat. 3000 tane eğitim kitabı istiyor arkadaşlar. 100 tane efsanevi ışık özü istiyor.
Bu da mı acaba 3000 ister bilmiyorum da muhtemelen öyle bir şeydir. Buradan eğer eğitim kitabı fazlalığınız varsa bunu alabilirsiniz. Ve arkasına koyduğumuz karakterler de yine nerede? Ninja hangisiydi? Çevik Ayak Ken arkadaşlar. Şunu koydum. Tabi bu mavi de olabilir. Yani aynı şekilde veriyor sürat pasifini. Mor da olabilir. Yeşil veriyor mu? Ha, galiba yeşil de veriyor. Hepsi veriyor. Aynı pasifi veriyor. Sadece turuncu kullanınca canınız birazcık daha yüksek oluyor. Direği almak için zaten kahraman işi alma fişi lazım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İçerik üreticisi olarak arkadaşlar Lama mağazasında buradan içerik üreticisi destekle kısmından LAPACI yazıp kabul etmeyi unutmayın. Lütfen, benim için çok önemli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.